Bilinsin ki her bir nefis kendi sabit aynının gölgesi ve o sabit aynda bir ilahi ismin gölgesidir. Her bir nefis kendi sabit aynının gölgesi ve o sabit aynda bir ilahi ismin gölgesidir. Zaten her şey isimlerin tecellisinden ortaya çıkmakta. Bu manada düşünmemiz lazım.
Tabii.
Kaynak isme gidiyor. Sabit aynlar dolayısıyla bir ismin gölgesi oluyor.
Müsemmayı gösteriyor.
Tabii o da müsemmayı gösteriyor. Bundan dolayı nefis gölgenin gölgesi olur. Şimdi sabit ayn hangi bir ismin gölgesi ise o isim hazinesinde gizlide olan hükümler ve eserler bu varlık aleminde kendisinin gölgesi olan nefiste açığa çıkar. Çünkü gölge sahibine tabidir.
Amin.
Sahibine tarafa giderse gölge de o tarafa gider.
Aynen.
Böyle olunca her bir nefse fücur ve takvadan ilham olunan şey kendi hakikati olan sabit aynından ve ona da görünme yeri olduğu ismin hazinesinden gelir.
İşte o kadar.
Bazen bir nefsin hakikati saadete mazhar iken bu varlık aleminde çevresinin verdiği hal sebebiyle geçici olarak fücura meyleder. Varlık aleminde çevreden olan etkileşimle fücura meyleder geçici olarak. Fakat mazhar olduğu ismin hükümlerinin ve eserlerinin üstün gelmesiyle ve kendisine takvayı ilham etmesiyle fücurdan takvaya döner.
Takva ile.
Ve bunun tersi de olur. Bundan dolayı nefis fücur ile değiştirme ve takva ile temizleme mahallidir. Ve fücur yani günahkarlık zemmedilmiş ve takva övülmüştür. Neye göre? Şeriata göre. Şimdi birisi çıkıp katibin makamının katiplik mahallinde olmaması ve o övülmüş olanı ve zemmedilmiş olanı yazması nasıl olur diye bir sual sorabilir. Biz cevaben deriz ki sorduğun soru yerindedir ve doğrudur. Bunun izahı şudur ki arştan kürsüye kadar asla övme ve zemmetme yoktur. Burayı iyi anlayalım. Arştan kürsüye kadar asla övme ve zemmetme yoktur.
Evet.
İyi kötü ayrımı orada yok. Ancak mukaddes ilimlerden ve vasıflanmaktan ve furkandan nezih ve pak olan tenezzüller vardır. Yani hakkın mutlak vücudunun nezih tenezzülleri ve vücut mertebeleri hakkındaki mukaddes ilimleri vardır. Bu ise hayrın ta kendisidir.
Nefsani itibardan yana şer yoktur. Nerede? Arştan kürsüye kadar.
Kürsü.
Şer yok. Nefsani itibardan yana şer yoktur. Bundan dolayı bu hayırdır, bu şerdir diye ayrım da yoktur. Arştan kürsüye kadar.
Daha evvel de söylemiştiniz zaten.
Tabi bundan ifade etmiştik. Allah indiğinde burayı kastederek arştan kürsüye kadar iyi kötü ayrımı yoktur.
İyi kötü diye bir şey yoktur. Evet.
Olması gereken şeyler vardır. Olması gereken olacaktır. Ve arş imamın makamıdır. Yani külli ruhun makamıdır. Ve külli ruh ile ünsiyeti olan ebrarın makamıdır ve illiyindir. Ve kürsi ise nefs makamıdır. Ve o nefs hal ve makam itibarı ile değiştirme ve temizleme mahallidir. Nitekim yukarıda izah edildi bu. Şimdi emir katibe geçtiği zaman o mukaddes ve sadece hayır olarak tek yönlü olarak geçer. Ve hayır ve şerden ibaret olan ikilik ile geçmez. Bundan dolayı bu emir tabii ki hayır ve şer ile de geçmez. Böyle olunca katip ancak Muhammediye hazinesinden, yani insani hakikat mertebesinde kulun sabit olan hakikatinden inmiş olan hükmü yazar.
Bu kadar. <laughs>
Ve o insani hakikatten ibaret olan Muhammediye hazinesi kendisinde hakimin her bir emri ayrılan bir hazinedir. Çünkü bu mertebede hakikatler bir diğerinden ayrılmıştır. Küfür ve iman ve fakirlik ve zenginlik ve günahkarlık ve takva hakkında ilahi kaza öne geçmiştir.
Neden ayağını sabit eder?
Tabi. Böyle olunca katip bu emri bağlanışına, yani sabit aynın gölgesi olan kulun nefsi üzerine mevzu olan şey yönüyle Muhammediye hazinesinden alır. Şimdi şöyle bir soru gelebilir. Arştan kürsüye kadar ancak mukaddes ilimler ve nezih tenezzüller vardır denildiği halde hakikati Muhammediye'nin tafsili olan insani hakikat mertebesinde kulun hakikatinde küfrün ve imanın sabit olduğu beyan olundu. Küfür zemmedilmiş ve iman övülmüş değil midir?
Evet.
Ve küfür emri gelince katibe zemmedilmiş hakkında emir geçmiş olmuyor mu? Diye soru gelir.
Niye göre?
Cevaben
Şeriata göre.
deriz ki bu sorunun cevabını Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Efendimiz Mesnevi Şeriflerinde aşağıdaki mübarek beyitleriyle vermektedir. Beytin tercümesi şudur ki: İlahi kaza olması yönünden küfre razıyım. Yoksa bizim fenalığımız yönünden razı değilim.
Küfür dahi hakka nispetle hikmettir. Eğer bize nispet edersen küfür afettir demiş Mevlana.
Teslimiyete bak değil mi?
Tekrar ediyorum. İlahi kaza olması yönünden küfre razıyım. Bakın küfre razıyım ama ne cihetten? İlahi kaza olması yönünden.
Lütfun da hoş, kahrın da hoş diyor ya.
Evet.
O manada.
İlahi kaza olması yönünden küfre razıyım.
Ne güzel ya.
Yoksa bizim fenalığımız yönünden, yani benim yaptıklarımdan, bizim insanların yaptığım yönünden razı değilim. İşte burayı iyi anlamamız lazım. Yani bir şey kader vuku bulduğu zaman, evet, bir şey vuku bulduysa bir olay, bir hadise, evet bu kaderdir. Vuku bulmuştur. Kader olması cihetiyle Allah'ın kazasından razı olacağız. Ama vuku bulan şey, fiil, şeriata muhalif bir şeyse, şeriat o vuku bulan fiili cezalandırmayı emrediyorsa da o fiil kimden vuku bulduysa da onu da cezalandıracağız.
Orada bir üzüntü duyacağız, değil mi?
Tabi orada onu da cezalandıracağız.
Utanmamız lazım, üzüntü duymamız lazım.
Ya tabii ki yani şu kader cereyan etmiş, işlemiş. Kimden? A'dan, B'den, C'den. Eğer cezalandırılması gerekiyorsa o A, B, C neyse o birim cezalandırılacak. Neden cezalandırmış oluyoruz? Evet, kaderin cereyan ettiğini görüyoruz. Kaza vuku bulmuş. Kader cereyan etmiş. Ama o birimden o kaza vuku bulması hasebiyle şeriatta o fiili men ettiği için, cezalandırmayı emrettiği için cezalandırıyoruz. Yine Allah'ın emri olduğu için cezalandırıyoruz.
Tabii tabii tabii. Evet.
Evet, ne dedi? İlahi kaza olması yönünden küfre razıyım. Yoksa bizim fenalığımız yönünden razı değilim. Razı değil ki cezalandırıyor.
Cezalandırır.
Küfür dahi hakka nispetle hikmettir. Çünkü onun ardında da bir hikmet var. Evet, belki kötü bir fiil işleyecek birisi ama ardından bir hikmetler çıkıyor. Çok envai çeşit hikmetler çıkar onun ardından. Belki işte bir zalim tarafından bir mazlum öldürülüyor. O mazluma Allah cenneti nasip edecek işte. Çünkü o zalim öldürecek ki onu. Ona şehitlik makamını verecek.
Aynen öyle.
Burada bir hikmet var.
Aynen.
Ha, o zalim de o zalimliğinden dolayı şeriatın men ettiği fiili işlemekten dolayı cezayı görecek.
Hazreti Ali Efendimiz'in şehit olması gibi mesela.
Tabii ki. Tabii Hazreti Ömer'in şehit edilmesi, Hazreti Ali'nin şehit edilmesi. Allah-u Teala onlara en yüksek makam olan cennetteki şehitlik makamını da veriyor. Bu manada. İşte onun için de elbette ki birisi onu gelip şehit edecek ki, öldürecek ki şehitlik makamı verilmiş olsun ki Allah-u Teala makamlarını yüksek tutsun, âli tutsun.
Gene ayağını sabiteye bağlı.
Tabi ayan-ı sabiteye bağlı. Evet, Mevlana'nın sözünü tekrar okuyup devam ediyoruz. İlahi kaza olması yönünden küfre razıyım. Yoksa bizim fenalığımız yönünden razı değilim. Küfür dahi Halika nispetle hikmettir. Eğer bize nispet edersen küfür afettir.
Afet.